Sath-ı arz bir mescid, Mekke bir mihrap, Medine bir minber, o bürhan-ı bahir olan Peygamberimiz Aleyhisselâtu Vesselam, bütün ehli imana imam, bütün insanlara hatip, bütün enbiyaya reis, bütün evliyaya seyyid, bütün enbiya ve evliyadan mürekkep bir halka-i zikrin serzakiridir.
فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم مولى النعم، هادي الأمم لشريعته.